Evet arkadaşlarım, türevin ilk dersini bitirdik. Konuyla ilgili iki tane testimiz var. Hemen onları çözelim. Fx verilmiş. Sıfıra sağdan yaklaşırken ki değeri nedir demiş. Öncelikle şunu konuşalım. Bu fonksiyonun tanım kümesi nedir arkadaşlar? Çift dereceli kök olduğu için x büyük eşit sıfır olacaktır. Büyük eşit sıfır olduğundan sana sıfıra sağdan yaklaş diyor. Ne yapacağız gençler? Burada fx yerine x kök x yazacağız. F sıfır ise sıfır eşit x yerine sıfır yazıyorum. Ve buradaki ifade ne oluyor? Kök x. E, x yerine sıfır yazdığımda cevap sıfır gelir arkadaşlar. Gelelim buraya. Fonksiyon verilmiş ve diyor ki x ikiye sağdan yaklaşırken ki değeri nedir? Şimdi burada hemen şununla uğraşma. E, mutlak değerin içine sıfır yapan noktalarda türev yoktur gibi uğraşma, tamam mı? Burada direkt limiti çöz. Sana verilen neyse onu çöz. Yani fx yerine biz ne yazacağız? Mutlak x kare eksi dört eksi f iki bölü x eksi iki. Şöyle yazalım. Yani arkadaşlar ikiye sağdan yaklaşıyorsak ikiden bir tık büyüktür. ikiden bir tık büyük olduğu için karesi de dörtten bir tık büyük olacak. dörtten bir tık büyük ifadeden dördü çıkardığımızda mutlağın içi artı olur ve mutlağın dışına çıkarken aynı şekilde çıkar. Peki f iki nedir? X yerine iki yazdığımızda mutlak sıfırdan sıfır gelir. Aşağıda da x eksi iki var. İstersen yazmaya devam et. E burada ne oldu? X kare eksi dördü çarpanlarına ayıracağız. X artı iki oldu ve x yerine iki yazacağız. Cevap dörttür. Buna bakalım. Fx verilmiş. H sıfıra giderken limitinin sonucu nedir? Konu anlatımda ben sana bir tane küçük ipucu vermiştim hatırlarsan. Şimdi şurayla şurayı bir aradaki işarete dikkat ederek yazıyorum. bir artı iki h eksi bir eksi h bölü dört h. Bakalım neye eşit? Yukarıda ne var? üç h. Aşağıda da dört h var. Bak üç h, dört h. Şimdi burada şuna dikkat et. H'ler birbirini götürdü. üç bölü dört oldu değil mi? O zaman diyeceğiz ki üç bölü dört çarpı biri görüyorsun değil mi? F türev bir. Bunu konu anlatımda pratik yolunu göstermiştim arkadaşlar. Madem f türev bir, bunun türevini alalım arkadaşlarım. üç x kare artı bir.
Kuvveti başa geçer. Sonra x'in kuvveti bir azalır. Limitte anlatmıştım bunu. Artı kuvvet başa geçer. X'in kuvveti bir azalır. Hatta şöyle diyelim. üç başa geçti. X'in kuvveti bir azaldı. bir başa geçti. X'in kuvveti bir azaldı. X üzeri sıfır birdir. Yani burada üç x kare artı bir oldu. Bir noktasındaki türevini arıyorum. X yerine bir yazıyorum. dört. Arkadaşlar bunun değeri dört. Cevabımız ne olur? üç bölü dört çarpı dörtten üçtür. Yani şuradaki kısmı umarım anladınız. Küçük bir pratiklikte. Geldik buraya. H sıfıra giderken buradaki limit diyor. F'in türevidir diyor. A sıfıra giderken bak bu sefer A diyor. Dikkat et. Eşittir aşağıdakilerden hangisidir? Şaşırıyor musun? Gel A yerine H yaz. Ne fark eder? Fark eder mi arkadaşlar? Aynı şey değil mi? H yaz, K yaz, M yaz, hiç fark etmez. Önemli olan burada limiti anlamak. Ne demiştim ben gençler? H'yi siliyorum. Anlaşıldı çünkü. İçlerini aradaki işarete dikkat ederek yazıyorum. X artı üç a eksi x eksi a bölü iki a. Şunlar gitti. dört a bölü iki a'dan iki geldi. O zaman yazıyorum iki çarpı x'i görüyorsun değil mi? X'i yazıyorum. F üssü x. Yani f türev x. Cevabımız budur. Yani bu pratik bilgiyle bence çok güzel oluyor değil mi? A'ya bağlıysa A'yı bırak, yanındaki sayı ne? X. O zaman x'teki türev olacak. Şurada bulduğumuz ifadeyi de gel yaz. Bitti. Y eşittir fx fonksiyonun grafiğine x fx noktasından çizilen teğetin eğimi fx fonksiyonu x apsisi noktasındaki anlık değişim oranını ölçen limite eğer limit gerçek sayıya eşitse fx fonksiyonunun x apsisi noktasındaki türevi denir. Zaten birinci derste anlattığımız bu değil miydi arkadaşlar? Y fonksiyonun x'teki türevi nedir? Şimdi bunu limitle çözeceğiz ama türev almayı biliyorsan ki ben limitte biraz bahsetmiştim size. Türevini al diyor sana x'e göre. iki başa geçer, kuvveti bir azalır. X'in kuvveti başa geçer, kuvveti bir azalır. Buradan x üzeri sıfır birdir, iki x eksi altıdır demek istiyor sana. E, limitle çözmemizi istiyorsa diyeceğiz ki burayı oluşturacağız. Hemen yazalım. Limit h sıfıra giderken fx artı h'yi oluşturacağım. X yerine x artı h yazacağız arkadaşlar. X artı h'nin karesi eksi altı çarpı x artı h.
Eksi fx yazıyorum. X kare eksi altı x bölü h olacak. Şimdi burayı düzenleyelim. X kare artı iki x h artı h kare eksi altı x eksi altı h eksi x kare artı altı x bölü h. Şuradan da limit h sıfıra giderken. Arkadaşlar x kare altı x birbirini götürdü. iki x h, h kare eksi altı h oldu. H parantezini alıyorum. iki x artı h eksi altı oluyor. Bölü h. Gördüğünüz üzere h'ler sadeleşiyor ve h yerine h yerine sıfır yazdığımızda kalan ifade iki x eksi altı oluyor. altıya bakalım. X eşittir bir apsisi noktasında türevli bir f fonksiyonu için ifadeler verilmiş. Birdeki türevi nedir demiş. Arkadaşlar gelin bu ifadeyi bir düzenleyelim. Bakın limit h sıfıra giderken f bir artı h eksi f bir bölü h çarpı limit h sıfıra giderken f bir artı h artı f bir bölü, şurayı h parantezine aldığımda h artı iki olur. H'yi buraya yazdık, h artı iki olacaktır. Limitin özelliğinden bu şekilde ayıramıyor muyuz arkadaşlar? Ayırırız değil mi? Bunun cevabı on ikiymiş. Şimdi sevgili gençler, burası zaten nedir? f birin türevidir. Daha doğrusu f türev birdir. Çarpı. Peki buradaki ifade nedir? Arkadaşlar f birin iki olduğunu biliyorum. H yerine sıfır yazacağım. H yerine sıfır yazdığımda oluşan ifade f bir artı f bir bölü ikidir. Yani bu değer on iki eşit. Şuradan da ne geliyor? iki çarpı f bir geliyor. ikiler sadeleşir. f birde iki. Kalan ifade birdeki türevi altı olur gençler. yediye bakalım. Fx doğrusal fonksiyonuyla ilgili olarak f bir iki verilmiş, eşitlikler veriliyor. F sıfır nedir? Şimdi arkadaşlarım buraya dikkat et lütfen. bir artı iki h, bir eksi h, eksi sana pratik yolu göstermiştim. bir artı iki h eksi bir eksi h bölü h. Burada birler gider. iki h artı h daha üç h olur. Ve buradan üç gelir. Şuradaki bire de dikkat et. Buradaki ifade nedir o zaman? üçü bulmuştuk. üçü buraya yazdım. bir de nedir? F türev birdir. Burada f türev bir dörde eşittir. F birin iki olduğunu söylemiş ve doğrusal fonksiyon diyor.
Ax artı b. Önce f biri yazalım. A artı b ikiymiş. Şimdi türevini alalım. Bir kere türevini aldığımda arkadaşlar sabitin türevi sıfırdır. Burada x'in kuvveti birdir. bir başa geçer ve x'in kuvveti bir azalır, a olur. Ve x yerine bir yazdığımızda zaten a'ya eşittir. Bu değer de dörde eşittir. A'yı dört bulduk. dört artı b ikiden b'miz eksi ikidir. Fonksiyonumuz ne olmuş oldu? Fonksiyonumuz a'yı dört bulmuştuk. dört x eksi iki. F sıfırı soruyor. X yerine sıfır yazdığımızda cevap eksi iki olur arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci testimize. Bana f türev x sıfırın buna eşit olduğunu söylüyor. Evet, bunu öğrendik artık. Fx fonksiyonu x eşittir x sıfır apsisi noktasındaki teğetin eğimini vermektedir. Yani türevini vermektedir. Y eşittir kök içinde x eksi iki fonksiyonun x üç apsisi noktasındaki teğetin eğimi aşağıdaki limitlerden hangisine eşittir? Arkadaşlarım biz ne yapacağız? Bunu şöyle çözeceğiz. Yani bize diyor ki üç noktasındaki türevi soruluyor. Limit x üçe giderken fx eksi f üç bölü x eksi üç diyoruz. Şimdi f üçü bulalım. F üç şu y eşittir fx ya. F üç dediğimiz ifade üç eksi ikiden bir gelir. Düzenleyelim. Limit x üçe giderken fx'i de yerine yazalım. Kök içinde x eksi iki ve f üçümüzü de bir bulduk. Bölü x eksi üç olacaktır arkadaşlar. Şimdi şıklara bakıyorum. Hangisine eşit? A'ya değil mi? x bire giderkenki fonksiyonun limiti aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisinin bir apsisi noktasındaki türevini ifade eder? Arkadaşlar burada x yerine bir yazarsak bir artı üç eksi dört bir eksi bir sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor değil mi? Belirsizlikten kurtulmak için çarpanlarına ayırıyorum. X artı dört kalıyor ve x yerine bir yazıyorum. bir artı dörtten cevap beştir. Yani buradaki limitin sonucu beş. Aşağıdaki fonksiyonların türevini alacağım ve yerine bir yazacağım x yerine. Buradaki ifadenin türevi, bakın iki başa geçti, x'in kuvveti bir azaldı. bir başa geçti, x'in kuvveti bir azaldı. Sabitin türevi de sıfırdır. Şu da birdir. iki x artı üç, x yerine bir yazdığımda iki artı üçten cevap beş gelir. Adana'dır. Diğerlerine baktığımızda türev iki x eksi üç, bir yaz eksi bir. Türev üç x kare, x yerine bir yazdığımızda üç. Türev birdir. Türev iki x artı birdir. bir yazdığımızda üçtür. beşi veren A var arkadaşlar.
üçe bakalım. Fx fonksiyonu türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere eşiti hangisine eşittir demiş. Arkadaşlarım şimdi dikkatlice bakalım. X yerine sıfır yazdığımızda f sıfır eksi sıfır bölü sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor değil mi? Bu belirsizlikten kurtulmaya çalışacağız. Peki nasıl bir yol izleriz? Arkadaşlar ben size bir şey anlatmıştım konu anlatımda. Demiştim ki bazı sorularda e, payın ve paydanın ayrı ayrı türevlerini almak işimizi kolaylaştırır. Burada da öyle yapacağız. X dediği için x'e göre payın türevini, paydanın türevini alacağız. X'e göre payın türevi, önce içinin türevini alıyorum bir, sonra fonksiyonun türevi. F sıfır sabit olduğu için türevi sıfır olacaktır. Paydanın x'e göre türevini alıyorum. üç x kare artı sekiz x artı üç olmuş oldu. Şimdi yapacağım iş nedir arkadaşlar? X yerine sıfır yazmak. X yerine sıfır yazdığımda f türev sıfır bölü üç. Yani cevap Edirne'dir. dörde bakalım. Fx fonksiyonun x sıfır apsisi noktasındaki anlık değişim oranı. Yani arkadaşlarım x sıfır noktasındaki türevi limit olarak gösterilmiş. Aşağıdaki fonksiyonların hangisinde anlık değişim oranı x sıfır için en büyüktür? Yani türevine bakacağız. Türevinde x yerine sıfır yazıp hangisi büyük bunu kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada türevini alıyorum. üç x kare artı on iki x, x yerine sıfır yazdığımızda sıfır oldu. Türevini alıyorum. dört x küp artı beş, x yerine sıfır yazdığımızda beş oldu. Türevini alıyorum. iki x artı bir, x yerine sıfır yazdığımızda bir oldu. Şimdi buranın türevi var. Arkadaşlar tabii bunu da anlatmıştım limitte. Bunu ne yapıyorduk? Hemen üstten hale getiriyorduk. Üslü ifade haline. Sonra kuvveti başa alıyorum türevini alırken. Bunun kuvveti bir azalıyor arkadaşlar. bir bölü iki eksi bir ve içinin x'e göre türevi de birdir. Ve ben burada x yerine sıfır yazacağım. Çünkü sıfırdaki türevin değerini soruyor. X yerine sıfır yazdım ve burada dört üzeri eksi bir bölü iki olmuş oldu. Yani bir bölü iki çarpı bir bölü kök dört olmuş oldu. Bu da bize bir bölü dördü verdi. Şimdi buraya bakalım, aynı şekilde bunu x artı birin bir bölü üçüncü kuvveti şeklinde yazacağım. Yani fonksiyonumuz şöyle diyelim. Fonksiyonumuz budur. Türevini alacağız. bir bölü üç başa geçer. Sonra bunun kuvveti bir azalır. Sonra içinin x'e göre türevi birdir. X yerine sıfır yazıyorum. sıfır için soruyor bize.
bir bölü üç çarpı bir. birin kuvveti birdir. Buradan bir bölü üç gelir. Hangisi en büyük arkadaşlar? Türevde beş. Ne yaptık? Türevini aldık. Noktayı yerine yazdık. Anlık değişim oranı en büyük olan beş çıktı arkadaşlar. beşe bakalım gençler. F yani fonksiyon R'de tanımlı ve türevli bir fonksiyon olmak üzere H sıfıra giderken ifadenin limiti ikiye eşitmiş. Fonksiyon bu şekilde tanımlanmış. X ikiye giderken buradaki ifadenin sonucu K imiş. K gerçel sayısı nedir diyor. Şimdi şuraya bakar mısınız? Bu zaten nedir arkadaşlarım? ikideki türevi değil midir? Şimdi ne yapacağız? Konu anlatımda sonda, en sonda buna benzer iki soru çözmüştük. Aynı şekilde yapacağım. Burada y yerine h yazacağız arkadaşlar ve fonksiyonumuzda F H'yi yalnız bırakacağız. Şimdi y yerine h yazıyorum. X artı h eksi F H eşittir F X artı x kare h artı x h kare olacaktır. Amacım F H'yi yalnız bırakmak, yalnız bırakıp buraya yazacağım. F H'yi sağ tarafa, buradaki ifadeleri de sol tarafa alalım. F H eşittir F X artı h eksi F X eksi x kare h eksi x h kare olmuş oldu. Ve limitimi yazıyorum arkadaşlar. Limit h sıfıra giderken F X artı h eksi P X eksi x kare h eksi x h kare bölü h. Değil mi? Bunu parçalıyorum. Zaten bunun sonucu ikiymiş. Parçalayalım. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h eksi eksi parantezini aldığımda burada şöyle bir ifade oluşuyor. Onu da yazalım. Limit h sıfıra giderken x kare h artı x h kare bölü h sonucu iki. Arkadaşlarım zaten burası f üssü x yani f türev x'e eşit değil mi? Eksi. Burada da h parantezini alıyorum. X kare artı x h olacak. H'ler sadeleşir. X kare artı x h olmuş oldu ve h yerine sıfır yazdığımızda x kare kalıyor arkadaşlar. Bakın f türev x iki artı x kareye eşitmiş. Biz ne arıyoruz? F türev ikiyi. K buna eşitmiş. O zaman x yerine iki yazacağız. iki artı ikinin karesinden cevabımız altıdır.
Evet, testimizin son sorusuna bakalım. N büyük eşit iki olmak üzere fx fonksiyonu n'inci dereceden bir polinomdur. Buna göre ifadesinin eşiti nedir demiş. Arkadaşlar gelin biz burada h yerine sıfır yazalım. sıfır yazdığımızda f bir eksi iki f bir artı f bir bölü sıfırdan sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi değil mi? Bazı sorularda, özellikle bu tür sorularda sıfır bölü sıfır belirsizliğini gördüğümüzde pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıp yazıyorduk arkadaşlar. Limitte bahsetmiştik zaten. Konu, burada türevi anlatırken de bahsetmiştim. Şimdi ona göre çözelim. Pay kısmının h'ye göre türevini alacağım. Arkadaşlar önce içinin türevini alıyorum h'ye göre. iki çarpı sonra fonksiyonun şuraya bir türev işareti koyuyorum. Eksi iki çarpı bu iki. bir artı h'nin h'ye göre türevini alıyorum. birin türevi sıfırdır. H'nin h'ye göre türevi birdir. Sonra f türev bir artı h. F bir sabit olduğu için sabitin türevi sıfırdır. Bölü h karenin türevini alıyorum. Ne geliyor arkadaşlarım? iki h. Şimdi her birinde iki olduğu için ikileri sadeleştir gitsin. Kalan ifade ne oluyor? Tabii biz hala şöyle yazıyoruz. H sıfıra giderken limitini alıyorum. F üssü bir artı iki h eksi f türev bir artı h bölü h olmuş oldu. Şuraya da limit h sıfıra giderken diyelim. Arkadaşlarım hala sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtulamadık. Bak burada h yerine sıfır yazdığında f türev bir eksi f türev bir sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Ne yapacağız? Aynı derste anlattığım gibi düşünün. İsterseniz bir kere daha türevlerini alın. İsterseniz şöyle yapın. Burada bir artı iki h ile arada eksi var. bir artı h'yi işareti bağlı olarak yazıyorduk arkadaşlar. Yani aradaki işareti unutmadan bölü h diyorum. Bunlar gitti. iki h'den h'ye çıkardığımda h bölü h yani bir geliyor. bir çarpı birdeki türevi diyeceğim. Burada bir kere türev alınmıştı. O yüzden ikinci türevi olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Peki türevden devam etmek isteseydik nasıl edecektik? Yine sıfır bölü sıfır belirsizliğini gördük. Payın h'ye göre türevini, paydanın h'ye göre türevini alacağım. O zaman bir artı iki h'nin h'ye göre türevini alırsam iki çarpı, bak bir tane türev vardı zaten. Bir kere daha türevini aldığım için iki çizgi olacak. bir artı iki h eksi bir artı h'nin h'ye göre türevi birdir. İkinci türevini aldığım için iki çizgi oluyor arkadaşlar. H'nin de h'ye göre türevi birdir. Bundan sonra h yerine sıfır yazıyorum. Ve iki f iki çizgi bir eksi Böyle oluyor. sıfır nereden çıktı? bir oluyor arkadaşlarım. Buradan da f ikinci türevi bir noktasındaki ikinci türevini soruyormuş bize. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Ee, sorular gerçekten zor değildi. Birinci dersi ilk defa öğrenen öğrencilerim için söylüyorum. Birinci dersi güzelce dinleyip anladıysan bu sorular kaçmaz arkadaşlar. Diyeceklerimiz bu kadardı. Türev alma kurallarında görüşürüz. Hoşça kalın.